Kanalıma hoş geldiniz. Heking tuşlu telefonun fabrika ayarları nasıl döndürülüyor onu sizlere paylaşacağım. Diyelim telefonun beyni karıştı. Fabrika ayarlarına döndürdüğünüz zaman telefon düzelir. Bilginiz olsun. Hemen ayarlara geliyoruz. Ayarlarda tamam diyoruz. En altta fabrika ayarı var. Evet, dersiniz ki ya İzzet Bey, fabrika ayarları herkes döndürebilir. Evet, doğrudur. Fakat her modelle göre güvenlik kodları ayrıdır. Heking tuşlu telefonların güvenlik kodu on bir yirmi iki. Yani iki tane bir, iki tane iki, yani on bir yirmi iki. Tamam diyoruz. Evet, geri al, telefonu yeniden başlat. Evet diyoruz. Evet, şu anda cihazı yeniden başlatılacaktır. Telefonun beyni karıştığı zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da telefonu satın aldığınız zaman telefonun fabrika ayarlarına döndürdüğünüz zaman faydası olacaktır. Geçmişte adam kullanmış olduğu numaralardır, mesajlardır. Onların silinmesi için iyi olur. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Heking tuşlu telefonların fabrika ayarları döndürmek için on bir yirmi iki, yani bire iki kere basıyorsun, ikiye de iki kere bastığın zaman on bir yirmi ikiye tuşladığın zaman cihazı fabrika ayarlara döndürüyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.